Hear the sound.
Did you see car? Oh, there is there is a boat.
No, boat.
Hold on.
Will come here.
Can you tell me the range? Very fast.
Wait.
Very fast.
But no. three hundred eighty. Oh, nice. Nice.
Oğlum nereye gidiyor?
Gel Little Bird var, gel benim Little Bird'ü şey yapın, kullanın.
Vurdu. Siktir et, gel gel. Bu Little Bird'den hızlı gidiyor, gel.
Little Bird'de indi kalktı.
Sen hiç buna bindin mi Giray'ın sürdüğü spor H P'ye?
Bindim bindim. Bir duvara yapıştırdık ya, sağ olsun.
<laughs>
<laughs> O tadı aldım ya. <laughs>
Adama talim. Ha.
Lan!
O ne? O ne?
Strider.
Lan Strider yolun ortasına çekmiş, tuzak mı?
Strider! Aa! Aa!
Aa!
Aa!
Ağzına sıçayım.
Neye çarptı?
Aa, aynı böyle olduk işte, çalıya çalıya.
Aynen. <laughs> Ya var iş.
<laughs> Çalının içinden geçtik. O Strider'ı ben abicim, o Strider'ı tekrar gidiyoruz.
Çom ağzımı ya.
Ben patlayıcı koyup patlatacağım.
<laughs>
Direkt gideyim mi hatta? Bak heli nereye?
<laughs>
Tövbe ya.
Ay gene tebrik etmek lazım ki indirmiş. Ana yanımızda adam var lan.
Görmedim. Ben dümdüz Opfor'un girişine gidiyorum ya.
Olur.
Aha, Strider geliyor. Şehre giriyor.
Çarp ulan.
Sirenleri aç abi. Çek sağa. Nereye gidiyor pezevenk ya?
Bastı gitti oğlum herif. Muhtemelen tur atıyor burada.
Aha buldum.
Aha döndü. Aa bize tarıyorlar.
T R G ile Hunter'a mı sıkılır? Aha.
Vur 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 vur.
Yok, arkadan çarparsak hatalı oluruz <laughs> falan diye. Aha.
Gir ulan, yandan girdi.
Lan!
Aa!
Ya indim seni mi vurdum ağzına?
<laughs> Adamı tarıyorum, beni niye vuruyorsun oğlum, adamı öldürdüm.
<laughs> Ne bileyim. Yanlış taraftan indim zaten. Dur bir smoke atayım.
Vallahi atış geliyor Giray, dikkat et.
Dur dur dur. Aha! Ne oldu, mermin bitti, nasıl kaçıyorsun şerefsiz? Ne? Kaldırıyorum ama.
Bir şey sürekli sıkıyor çıt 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 lan.
Hunharca paraşüt tarıyor bizim salak Hunter beni ezdi.
<laughs> Gözümün önünde ezdi.
Geri zekalı yine.
Aa! Mal. Bu salağı mı tarıyorlar da seni ezdi? Ne oldu?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Geri zekalı ne güzel geçti üstüne.
Ya hayır bak bir kere çarptı. Eyvallah da <laughs> ikinciyi niye eziyorsun?
Yok inatla ezdi ya.
Vallahi bildiğim bilinçle ezdi piç.
Muhtemelen senin kırmızı şeyi görmedi hacı. Arka tarafımızda ortalık karıştı Giray.
Dur bir first aid basayım şu pezevenk bak yine kapımın önünde ya.
<laughs> Geri zekalı eve girmeye çalışıyor.
Ha neyle ezeceksin şimdi? Amına kodumun çocuğu. Ha?
Aha ar arkamızda arkamızda Giray geldiğimiz tarafta.
Amına kodumun. Düşmanla mı savaşacağım? Salak takım arkadaşlarımla mı savaşacağım? Tövbe yarabbim.
Orka iniyor yanınıza yanınıza.
Yanımıza mı? Üstümüze.
Önünüze iniyor.
Of of ne tatlı oldu be. Lan.
Hey, Steve, you got a guy coming right to you right now. Oh, he got shot. Hey, bird, chill down, man. Chill out.
Aa,
Heli nereye indi?
Bizim Hummingbird ya, bizim bizim bizim. Evet evet yola inmiş bak. Şehre giriş.
Aha. Bizim adamlara sıktılar ha.
Mavi Hummingbird ne zamandan beri?
Kırmızı bir tane indi ya.
Ya İsmail ya. Adam var hala, adam var hala.
Hayır.
Şu evde, şu evde, şu evde, şu evde, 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 yukarıda. Üst katta.
İçeride abi.
Üstte de var, üstte de var.
Çık onu da sen vur bari.
Siz içeride.
Bırak.
Bomba atayım mı? Kaçın.
Attım.
Attım ben de attım.
Ee.
Ee, adam aşağı inmiş.
<laughs> Aşağıda vurdum.
Ya İsmail gözünün yayını ya Allah.
E, yukarıdaydı.
Taradılar. Yerde işte. Aa gördüm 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 gördüm.
Sağ sol.
Abi e, kar, tam bak tam karşımızda bir tane böyle bina var ya Allah. Başka bir yerden de sıkıyorlar, yaralandım.
Orayı görüyorsun.
Bu evin tam hizasında dümdüzde var bak.
Allah gördüm. <laughs>
<laughs>
Ve yedim.
Bak bak başka bir yerden sıkıyorlar sana. Şu kırık evde mi adam var? Kulede mi adam var? Çaprazdan görüyor it bizi.
Ben geçtim bu tarafa. Ha içeride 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 o evin içinde hala var. Şeyli cilili. Al ağzına. Bunu da al. Tamam. Tamam burayı temizledim.
Evet abi kulenin içinde adam, dikkat et.
Alt katta mı?
Benim olduğum yerde aynen.
Aa bende bağlı sarı zincir var ya. Server gidiyor herhalde. Git bende.
Aa, no message receive.
Aynen server uçtu.
Aa çok şişti server.
Ha benim <laughs> benim adamın kafası falan uzuyor şu an.
Ben de direkt kırmızı zincir.
Gördüm gördüm piçi.
C'de.
Aha ezdi beni. <laughs> Adamlar indi.
Gördüm.
Adam.
Oo, oha oha.
Analarını bellerim böyle.
Helal olsun, helal olsun.
İki kişi daha yaşıyor hala.
El bombası at.
Aha gördüm. Yok ki.
El... Aa girer.
Eski usul bunları ben alırım.
Çok güzel bu. Arkamda, arkamda. Ezecek seni, dikkat et. Aa!
Ezemez. Nereye eziyor?
Heli indi lan heli. Giray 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 giray.
Nerede lan? Giray kaç.
Açıl kapı. <laughs> Zor attım.
Lan Giray on tane adam indi.
Vurdum, vurdum, vurdum. Bir tane daha var.
Oğlum on tane adam indi.
Mermi doldur doldur. Vurdum.
Bir tane daha geliyor.
Onu da aldım. Var mı daha?
Bir tane daha var. Çimde.
Gördüm, adam kaldırıyor. Piç kaldırdı.
Aldım.
Onu da aldım. Kaldırılanı vurdun mu?
Evet.
Ben yine atayım bir el bombası oraya.
Varmış bir tane daha.
<laughs> Ha varmış.
<laughs> Onu görmedim bak, onu görmedim. Ama çimde değil o.
O ne olacak?
Daha
Ulan herif geliyor dedim de kaçamadım, vurdu adam seni. Nereye kaçıyor?
Adam indi diyene kadar inip vursan bir şey olmayacak ki.
Oğlum işte indim de bir katiba vurunca tekli modda kalıyor yavrum.
<laughs>
Katiba var elimde, anlatayım sana.
Aa.
Bu ipler buradadırlar. Kaçamazlar çünkü arabaları darma duman oldu. Ölmüş lan o kulenin üstündeki adam. Aha.
Aa. Fallafoş oldum ya.
No, aha. Oğlum ben de öldüm. Beni nereden vuruyor bu?
Bilmiyorum.
Katibayla vurdu yüz
İkinin
Sırtından yedim.
metreden.
tepesinde abi. İkinin tepesinde.
Hayır abi ben neredeyim bir baksana.
Hayır bizi göremez ikinin tepesinden.
İmkanı yok ikiden vurulmaya. Arkadan ya da sağdan yedim ben.
Arkadan büyük bir ihtimal ya.
Şimdi anlayacağız G L G'yi. Heh. Bak.
O değil, o değil abi.
House Steven değil ki bizi vuran.
Big Nick var one diye.
Big Nice One.
Ha.
İkiden bu. Bak deme abi, benim yaptığım yere bak ya. İkiden vurulmam imkansız yani.
Büyük bir ihtimal ya sağdan ya da geriden yedik biz.
Ha dur gördüm geride. Aç pencereyi. Bak bakayım ne atacağım sana. Ah R P G olacaktı şimdi. Şu bir.
Heh, bu göt işte bizi vuran.
Tamam öldü öldü.
Sağ mı sol mu?
Ne? mister Church iblisi.
Ay bir list not yaptım ya şurada. Ay ay.
Allah nasıl kasıldım Allah.
Aha bir tane daha geliyor. Abi kaldırdığın gibi Strider'a doğru bak.
Öldü.
Gördüm burayı.
O tarafta mı?
Tamam.
<laughs> Çok iyi. Ben Strider'a geçiyorum.
Tamam. Dikkat et oralara geliyorlar. Şeyi gören, revive sembolünü gören geliyor. <laughs>
Чуваки, рассказываю вам тайну. Лутайтесь, объединяйтесь в группы, и чтобы каждый делал свое задание. Один гранатометчик, другой снайпер, и так по ролям. И чем слаженнее вы работаете, тем быстрее вы добудете себе лут.
Sh sh do you think should I tell, tell them I'm Turkish?
Вот такая вот
No, no.
<laughs> They will, they will shoot us.
сказка.
Eh, shoot us.
Основа разделения труда.
Сразу понятно.
Разделение. Какое направление?
Ну давайте себе народ, только потому что сами тут поосваиваемся.
То лошо хаят музыка, лошо хаят.
Не хотим, чтобы бардак был.
То лошо хаят музыка.
То хаят музыка.
Сами.
Направление? Какое направление?
Направление? Какое направление?
Did you watch that video?
No. What is it?
Хороший анекдот.
Dmitry in uh, Bar Club.
Дмитрий in Bar Club.
Dmitry in Bar Club.
Дмитрий Bar Club.
Направление?
Направление?
Чувачки, а нет у вас дымной гранаты в середину бросить, а то как-то что-то просто так сидим.
Не курим.
Ну да, не курим.
Не курим, спортсмены.
How, how many minutes?
How many minutes?
Three, three minutes.
I don't know.
Uh, Vertushka, Vertushka, guys.
Two minutes remaining. Have a nice day, gentlemen.
Вертушка, вертушка.
Вертушка, вертушка.
Окей, окей. Отличный парень.
Пара, пара.
Пара, пара.
Vertushka прием.
Did you say that?
Yeah. <laughs> I know. Machina.
Машинка.
Machine.
<laughs>
One and a half minutes.
What?
Давай, спасибо тебе.
What? Is it?
How many?
Oh, it's
Мисканул.
one and a half minute, he says.
Нормально, нормально.
Okay, one and a half minute.
Okay, one and a half minute.
Smoke weed every day. <laughs>
You want a little bit? You want some? Take.
Oh my, there is too much smoke, guys. What the hell? What the hell you smoking? No smoking in the base.
Smoking, smoking. Very good.
<laughs> Very good. <laughs> What are you smoking, guys?
And pink.
I can't hear you.
forty sec, uh, four, forty seconds to change uh, uh, shop.
Ну да, ну посмотри там.
Let's go take our positions.
Let's go take our positions.